Ben buz pateni yapıyordum küçükken. Ve bizim ım, buz pateni ekibi, nasıl diyeyim? Beni sevmiyorlardı, nedenini bilmediğim bir şekilde. Hiçbir zararım da dokunmadı kendilerine. Ee, ay kötü oluyorum ben bunu konuşunca.
Ama İşte hissediyor aynı şekilde. Yani gerçekten çok dikkat etmesi gerekiyor çocukların aslında birbirlerine karşı. Ben mesela hatırlamıyorum büyük bir zorbalık yaşadığımı. Ben de öyle bir insan değildim ama tanık ol.
Çocuklar özellikle olması bence çok tehlikeli. İşte taklit ediyorlar ya. Yani aynen. Aslında hani belki seni sevmediği için falan bile değil orada. Yani o alışık olduğu davranış.
Evet.